Kadar içerler. Biliyorum anasını.
Kimin anası vardı?
Anasını bilmem mi?
Bak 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 bak, oklavaya yağı güzel güne şey yapmış içine.
Gitti.
Ha.
Öyle gitti. İçki içtiğinden mi? Yok canım. Öyle bir şey var Allah.
Hı.
Niye Elmas abiye demiş ki, içki sigara içtin mi sen demiş. Bakmış ki ciğerleri iflas etmiş. Yo demiş, hiç içmedim, yanından bile geçmedim. Sevgi de demiş ki yanından bile geçmiyordu. Ya ya anam demiş. Vay beni sen doktorun yanında içiyi dedin diye kızı lezzet sigara içiyor, içki içiyor.
Doktorun işte.
Ölene kadar sigara içti, içki içti. Bir de güzel ölüm öldü bir ayın içinde.
Aha.
O kadar
Seviyor.